İlk merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bizim ağızlarımız var. Şimdi Tuna neler olacak bakalım. Hmm, Tuna bunu denesene. Bak bunu ne, ne oluyorsun biliyor musun?
Dino. Bro.
Tuna deneyecek bakalım. Aslan oldu. Elini çek, elini çek.
Tek.
Elini çek, şey yap, ağzına koy onu. Ağzına tak onu. Şimdi aslan taklidi yapabilir misin bize?
Bir.
Öyle değil, öyle değil. Bakın. Tuna aslan oldu. Diğerini ver bakayım bana. Diğerini vereyim ben sana. Onunla ne olacaksın?
Tavşan.
Ay, tavşan olarak zıplaman lazım ama. Zıp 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 zıp. Zıp zıp. <laughs> Hadi gel o zaman diğeri. Bak burada ne var? Bu ne?
Blino.
Bak balina değil mi?
Blino.
Balinalar ne yapıyor? Yav yapıyor değil mi? Bakalım başka ne var? Aa, bu neymiş? Bu ne ya? Şöyle. O ne biliyor musun? Evet, fok balığı o. Öyle ses çıkartır fok balıkları. Bakalım. Bunu yaptık. Bunu yap. Aa, bak Tuna, bunu yapsana bak.
Bu ne?
Ağız. Burada da diş fırçası var. Bakın dişlerinizi fırçalayınca böyle dişleriniz ışıl ışıl olacak. Nasıl fırçalanıyor Tuna, gösterir misin bize? Bakın siz de Tuna gibi dişlerinizi böyle fırçalayın. Yaşasın. Bakın bunlar da telli. Dişlerine tel takmışlar değil mi Tuna onunla da? Ne yapıyor orada? Ha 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 yapıyor bak, gülüyor. Bu da ne Tuna? Bak bunun dişleri hiç yok. Bak. Bu ne olmuş bu dişlere?
Fırçala.
Fırçalamamış değil mi dişlerini? Eğer biz de dişlerimizi fırçalamazsak böyle dişlerimiz çürür ve dökülür. Başka neyimiz var? Bir de bu var. Hadi bunu da takalım bakalım. Bu da tavşan diş bak. Dene bakalım onu. Evet bak bakayım bana. Onu, onu takınca zıplamana gerek yok ama bakayım. Bakın böyle de tavşan dişi oldu Tuna. Tuna bunlar çok yakıştı ya. Değil mi? Bak aslan. Diş fırçalarımız. Balina.
Ama sen...
Bilim Çocuk dergisinden çıktı bunlar. Biz de bunları kestik. Hayvanların dişlerini inceledik. Öyle değil mi Tuna? Evet. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Hoşça kalın. Dişlerimizi fırçalamayı unutmuyoruz değil mi Tuna?
Evet.
Ne yapıyoruz? Arkadaşlarına mesajın var mı? Neymiş mesajın?
Arkadaşlar me me
Ne yapıyoruz?
dişlerimi fırçalıyorum.
Evet, dişlerimizi fırçalıyoruz. Hoşça kalın.
Bay bay.